Hepinize merhaba. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla ilk 6 aylık enflasyon biliyorsunuz emekli aylıklarında, memur aylıklarında hepimiz için oldukça önemli bir değerlendirme. İlk 6 aylık enflasyon oranı %19.77 olarak açıklandı. Mecliste emekli aylıkları ile ilgili bir görüşme yapılıyor. Yeni bir kanun tasarısı, yeni bir torba yasa gündeme gelecek. Bunun içerisinde özellikle şu mesajlarınız ve açıklamalar geldikçe sorularınız üzerine şu videoyu çekme ihtiyacı duydum. SSK ve Bağkur emeklileri lütfen paniklemeyin. Memurların maaşları belli oldu. 22 bin liraya çıktı en düşük aylık. 8.077 lira seyyanen zam aldılar. Onun üzerine %17.55 zam ekleyecekler. Yani Haziran ayında memur ne maaş alıyorsa herkesinki farklı. 8.077 lira Haziran maaşının üstüne seyyanen rakam ekleyecek ve %17.55'te zam oranı eklenecek. Haziran maaşınız 8.000, Haziran maaşınızın üstüne %17.55, onun üzerine de 8.077 lira seyyanen zam. SSK ve Bağkurları için 19.77 ilk 6 aylık enflasyon, bunun altında kalmamak üzere refah payı dahil bir zam verilecek. Bu zammı Cumhurbaşkanı kendisi açıklayacak. Bakın %45'in altında olmayacak bu. Yani SSK ve Bağkur emeklileri lütfen hani çok ekstra bir şey olmazsa %45'in altında bir zam beklemiyorum. Oraya da refah payı adı altında, yani %19.77'nin üstüne refah payı verilecek. Yine orada da bir kademe söz konusu olur. Kendi kök aylığınızın üzerine bir hesaplama yapılacak. En düşük aylık 7.500 lira oldu ya, o en düşük aylık 10.000 lira olacak, 11.000 lira olacak gibi bir açıklama olmayacak. En düşük aylıkta bir değişiklik yapılmayacak. 7.500 sabit kalacak. Ama kök aylığınız neyse onun üzerine bir refah payı artı %19.77'de enflasyon farkı verilecek. Sadece 19.77 ile SSK Bağkur emeklileri kalmayacak. Lütfen paniklemeyin, sakin olun. Bu konuda da bugün gün içerisinde TV100, Yeni Çağ TV, Fox TV hangisi olursa görüşmeler yapacağız. Hangisine bağlanabilirsek. Hepinize hayırlı olsun şimdiden. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin.